Anlamadım son dediğini story. Şeker hastalığı yapıyorum ama piyasalar düşmüş, ne oluyor? Yani ben de Ramazan'ın sonuna doğru G B'de düşüş bekliyorum ama eşya fiyatlarının bazıları oyun içi düşmeye başladı, evet. Aa, doğru lan. Savaş var. yirmi dakika sonra savaş var, doğru. Şu savaşlara güzel şeyler getirseler çok güzel olacak ama insanı savaşa teşvik edecek ödüller. Vallahi.
I'm kissing your shadow goodbye and turn this page for your life. The war's over, the war's over.
Hayır abicim, kutu mutu vermeyecek ya. Trade edilemeyen pus eşyası verecek. Savaşa giren mesela elli kill alana. Ama N P S ile birlikte. Ya burada şöyle bir durum var tabii şimdi. Mesela örnek veriyorum. S V S C verecek ya da iki binlik buff verecek. üç yüz elli A C verecek. Cosper'ların yararlanamayacağı şeyler verecek. Hani Cosper'ların alsa bile işine yaramayacağı. Çünkü çok suistimal edilebilir bir şey.
What the hell am I doing? Why am I such a waste of young heart? I can feel the fire of love burning me up from inside. Hurt me so badly, guess I hard luck to me the right one. But they just happen and their own time. That's why what comes between you.
Savaşta takı yıllardır düşüyor. O bir tane savaşta oluyor öyle. De
I'm kissing your shadow.
Mageler nerede farm atıyor? Kanka valla mage'ler bu ara hiçbir yerde atamıyor. Çünkü her yer Jenny farmcısı doldu.
The war's over.
Mage'lerin tek yeri Draki ve F T abi. F T'de millete laf yapıyorlar mage'lere, anasını satayım. Yok rastgele partiye atsın. Ağzına tükürdüğüm mage nerede farm atıyor? Bir bak bakayım. Mage'in farm alanı yok ki. Bir Draki'si var anasını satayım. Bir F T'si var. Başka da bir şey yok yani. Esland'da kasamıyorsun kardeşim. Jenny'e bırakmış herkes. Evil Wizard'da Jenny'e bırakmışlar. Stone Golem'de Jenny bırakmışlar. Giant Golem'de Jenny bırakmışlar. Satyros'ta Jenny. sekiz çar Jenny bırakıyor her yerde herkes. Alanla hiçbir yere dönemiyorsun Mage'le artık. Raven R P bile dönemiyorsun. Orada da Priest'ler Jenny'e bırakmış solo çarlarını. Yaratıkların geri kaçması ayrı bir dert tabii, o da var.
Abi içeride N P C M P C değil lakmayacağım. Onun bir şeyini yapacaklar işte. Diyecekler ki kardeşim, savaşa girip şunu şunu yaparsan sana şu kadar S C veriyoruz falan filan. Örnek veriyorum, bir Keeper olacak, bir Sundires N P C'si olur, bir şey olacak. Onu ke-, ona atak yapanlara üç tane S V S C. Anladın mı? Yani ne bileyim, başka bir N P C'yi kesen atak yapanlara üç tane iki binlik S C. H P Scroll. Böyle şeylerin olması lazım ki trade edilemeyen olacak bunlar da. Trade edilemeyecek. Ee, bu kadar. Oçi aleykümselam, eyvallah, hoş geldin. Gamelock hoş geldin, aleykümselam. Telafi daha gelmedi. Allah. Ölüyorduk ha. Abi şuradan bir tane güzel drop istiyorum be. Hadi be. Bu slottan buz çıkıyor da nadir. Bes aldık mesela. Bes bir M. Tilki, Ginger hoş geldiniz, aleykümselam. Telafi yok, telafi olur muhtemelen ya. O niye geri kaçtı? N P C'de üç ama ama bu bes çok çıktığı için her yerden, e, fiyatı maalesef bir M'e düştü.
You please come to me. Don't bury thoughts that you really want. I fill you up, drink from
Yani bu B S'de bir oran orantı getirebilirler.
lies. What you really want? Come, lay me down.
Benim en çok rahatsız olduğum şey Delos abi.
'Cause you know
Bir Delos, iki Ardrim'deki aşırı buz slotları. C Z'de bile yok bak. Çok garip. Delos yani oyuna en ufak katkısı olmayan bir yer. Delos. Hiç katkısı yok oyuna. Oyuncu sayısını arttırmaya yönelik hiçbir şey yok. Delos'taki o yaratıkları, de, dead şeyi nedir? Reaper'ları, Orc Warrior'ları, Şerifleri, o şey neydi o yaratığın adı? Bunları C Z'ye ekleseler Phantom, çok daha güzel şenlik bir alan olacak C Z. O Delos'ta sadece menfaat çıkar böyle şeyi var. Anlaşmalı dönüyor insanlar oraya. Çok gereksiz. Hiçbir şeye faydası yok abi. Orayı C Z'ye taşısan. Aleykümselam Karos. D C olayı şu an düzelmiş gibi duruyor, evet. Bugün hiç D C olmamış kimse.
Abi pazar vergi fonu. Aa, yıllardır söylüyorum ya. Yıllar oldu ya. İki sene geldiğinden beri direkt aklıma ilk dedim ki abi bu pazar vergi fonu neden N P kasanlara dağıtılmıyor? Yok. Şimdi yine oradan çıkacak birileri bir şey diyecek. Yok kanka mantıklı değil falan diyecek.
Just call on me, yeah. Just
Delos'ta N P olayı e, yok ya. N P falan da değil abi. Delos'un hiçbir yere fa- hiçbir şeye faydası yok arkadaşlar. O yüzden. Bir haftalık bir fon bir haftada beş K'dan fazla N P kasanlara dağıtılması mantıklı çekilişle. Bir haftalık fon değil kanka. Şu an normalde o sistem şöyle işliyor. yirmi bir G B. yirmi bir G B vergi fonu havuzu oluşturulduğu an vergi sistemi hemen dağıtılıyor. Bu kaç günde olduğuna, bir günde de olabilir yirmi bir G B. SIRIUS'ta iki günde bir dağıtılıyor neredeyse vergi fonu. Vega'da belki üç günde, bir haftada bir dağıtılıyordur. yirmi bir G B'ye ne zaman ulaşılırsa yapılıyor. Abi yirmi bir G B'ye ulaşıldığı an kim bir önceki vergi fonundan dağıtılımından itibaren yirmi K N P kasmışsa kasanlar içerisinden rastgele yedi kişiye verdi mi o vergi fonunu?
These gangsters, how you pop lock it. Don't care what you got in your pocket. I peep the way that you rock it.
Yani bak şimdi bunu yaptığın zaman mükemmel olacak.
Wanna just while the club crowd are just watching you work it out. Got a gang of cash and it's going all on the ball.
Ama
And it's going fast cause I feel like a superstar. And you may not have it, I might have just broke the law. It's your turn to grab
kardeşim benim işime geliyor değil. Bak benim dört tane pazar çarım var. Ben N P kasan bir insan değilim.
Work is never through.
Ben bunu oyunun iyiliği için istiyorum.
Making it cause we make it move.
Bana çıkma, çıkmıyor ki zaten pazar çarlarıma. Ben bunu oyunun iyiliği için istiyorum. Ben yirmi K N P'yi de kasarım bu arada. Eğer öyle bir şey gelirse ben N P kasmaya başlarım bak. Düşün. Ne kadar faydalı bir şey.
Like it's your job. Work hard, play hard, work hard, play hard. We work hard, play hard, keep partying like it's your job.
Ama ulan. P K'ya teşvik kesinlikle. Kesinlikle.
I'm fresh to death looking plush. Ladies can't get enough.
Yani bunu dediğimiz gibi yapsalar abi.
Got my fitness on looking buff, and all my people with my trust. Holding down for my city. If they're asking you, I'm not guilty.
Eyvallah kullan.
Only thing that I'm guilty of is making you rock with me.
Elit kişiler mi? Ne alakası var Jagrice? yirmi K N P kasamıyor musun? O adam neye öldü lan?
And it's going fast, cause I feel like a superstar. And you may not have it, I might have just broke the law.
yirmi K N P'yi nasıl kasamıyorsun abi?
It's your turn to grab it and I make this whole thing yours.
yirmi K N P'yi iki üç günde kasamayacaksın mı?
Said our hustlers work is never through.
Ya da bir haftada. Çok rahat kasarsın.
We making it cause we making moves. The only thing we know how to do. Said it's the only thing we know how to do.
Chat'e baktığım için sekiyor olabilir skill'ler.
Work hard, play hard, work hard, play hard.
N P kasan kalmayınca pazarcı ne yapacak ki?
We work hard, play hard, keep partying like it's your job. Work hard, play hard, work hard, play hard.
İşte. Kankacım.
We work hard, play hard, keep partying like it's your job.
Bu oyunda P K'cı kalmazsa pazarın hiçbir anlamı olmayacak, anladın mı? Şimdi düşün, N P bu vergi fonunu pazarcılardan alıp N P kasanlara dağıtırsan oyundaki pazarcı sayısı azalır mı?
Cause we make it
Düşün. Azalmaz. Bir kişi bile bırakmaz oyunu. Bundan önce öyle bir şey mi vardı sanki? Pazar vergi fonuna göre hareket eden mi var? Yok. Kimse bırakmayacak pazarı. Ama çok güzel bir şeye vesile olmuş olacak o vergi fonu N P'ciler, N P kasanlara dağıtılırsa.
work hard, play hard, we
Bir ödül ya. Adam diyecek ki ulan belki S C param çıkar yirmi K N P. Zaten adam N P kasıyor, anladın mı? Adam belki günlük giriyor, bir K N P'sini kasıyor çıkıyor. O üç gün içerisinde yirmi K N P'yi kasar. Der ki ulan belki bana çıkar on G B. Bir aylık masraflarım çıkar, pus masraflarım. Pazarcı için hiçbir anlam ifade etmiyor. Zaten pazar yapmaya devam edecek. Ama ben bunu bir senedir söylüyorum, anlatamıyorum abi. Geliyor insanlar mantıksız diyor. Olur mu öyle şey diyor. Adam pazar yapıyor diyor. Niye başka yere gitsin para diyor. Oğlum onda mantık arama.
I remember years ago, someone told me caution when it comes to love.
Ben söylüyorum hep bak. Sen sokakta Nova atan insan gördün mü hiç hayatında? Mantık niye arıyorsun? Oyun bu.
I did. And you were strong and I was not. My illusion, my mistake. I was careless, I forgot I did.
Ya yapsın kardeşim, ittifaklar V S atıyoruz ayağına, N P T yapsın.
There's nothing to say.
Sen hep olumsuz tarafından bakıyorsun olaya bak. Olumlu yönlerine bak sen olayın. Ona bakarsan o zaman upgrade kaldırılsın. Niye? Adamlar fabrik basıyor botla. Kasa kasa fabrik basıyor. Abi upgrade kaldırılsın ya bu cosper'lar. Bak olumsuz yönü var.
I was
Sen direkt öyle giriyorsun konuya.
heart is broken, all my scars are open. Tell them what I hoped would be impossible, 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 impossible. Falling out of love is hard.
Yok bu benim mizacım böyle kanka.
Broken trust
Ben şu an sinirli değilim, bakma. <laughs> Ben bir şeyi anlatırken böyle
and thinking all you need is there.
ses tonumu yükseltiyorum. Anlamsız gereksiz bir şekilde.
Promises will wear. I know
Drop var mı? Belki de drop olmadığı için sinirlenmişimdir. Bu da olabilir. X-Raptor almış olsaydık üç aydır X-Raptor alamıyoruz.
embarrassing me. Go ahead, tell them, tell them
Kardeşim P K atıyorsa paraya ihtiyacı yoktur diye bir şey yok. P V P'lerdeki insanlardan oyuncu çekersin. Bir de öyle düşün Wayne.
all we had is
Adam ne diyor? Ben zevkimi alacağım. Daha ucuza şey yapıyorum. P V P'ye gidiyorum diyor. Şimdi bu sistemi buraya entegre edersen P N P, P K'ya P V P'den adam çekersin. Bir de öyle düşün.
what I hope.
Adam der ki ulan masraflarım çıkar falan fistan yapar.
Impossible, impossible, impossible. I remember years ago, someone told me I should take
Banlayacağım en sonunda ya. Valla.
love.
Kaşınıyor ya. X-Raptor drop'u Balrog'a eklenmiş. Öyle bir şey yok ya. Maradan'da üç sene para verip item alıyorduk. Yok öyle bir şey gelmesin abi. İtem kiralama diyorsun değil mi?
All we had is gone now. Tell them I was happy.
Abi emin olun birçok kişi pahalı olduğu için P K atmıyor. Bir karşılığı olmadığı için. O kastığı P K'nın, N P'nin karşılığı olsa, geri dönüşü olsa emin olun birçok kişi kasacak. Daha fazla insan P K atacak, yapacak. Emin olun. Ya bak bunun denemesi bedava bu arada arkadaşlar. Bu yazılım çok basit bir yazılım. Oraya N P aralıkları girip ödülü N P kasanlara dağıtmak çok kolay bir yazılım. Bunu bir ay denersin abi. Abi çok mu tepki gördün? Kimse beğenmedi mi? Abi geri al güncellemeyi, nedir yani? Şeylerin denenmesi lazım. Bir K N P'ye beş M değil kardeşim. Bir K N P'ye ne alman lazım? Üçlü S V S C. Üçlü Undi S C. Trade edilemeyen. Hani anladın mı? Rastgele birini verse her gün bir K N P kırarak. Bunun aynısı eski sunucularda var. Light Elemental Stone atıyor denk gelirsen. otuz kırk eme satıyorsun. Bu tür şeylerin N P karşılığı gel, N P'nin bir karşılığı olmalı. Ben bundan bahsediyorum. Daha fazla karşılığı olmalı. Bence.
Ya N P olayı olsa ben yine farm yaparım da N P'mi de kasarım kankacım. Anladın mı demek istediğimi? Yani ben de kasarım ne? yirmi K N P sınırı koy. Ben gider o yirmi K'yı kasarım önce. Sonra farma otururum. Derim ulan belki bize çıkar on G B. Belki bize çıkar beş G B. Ya bir G B bile çıksa iyi lan. iki yüz lira yapıyor. Adamın bütün S C paraları çıkıyor bir G B dahi çıksa adama. Full S C bir tur basmak kaç T L'ye geliyor? Hiç bilmiyorum. Bir Warrior'dan hesaplayın abi aranızda varsa. Aramızda kesin Warrior vardır. Full S C basmak kaç paraya denk geliyor şu an Warrior'larda? Full S C bir tur otuz beş T L diyen var. dört T L diyen var. otuz beş T L yoktur abi bu arada. En fazla beş on liradır ya. on lirayı geçmez diye tahmin ediyorum. Geçiyor mu lan? Ah be, görmedim herif. otuz beş Asas yirmi yedi T L. Warrior S T R basarsan yirmi sekiz buçuk. Mage yirmi dört T L. Allah Allah. Yüksekmiş lan. <clears throat> yirmi beş otuz.